Tamam. Filiz az koy.
Açma. Yok, hiç açma.
Zeliha Yarapsanlı'dan.
Bir de kuyuya Bu kursun ismini bir de Allah'ım kuyuya da nasip eylesin.
Evet, inşallah. Amin.
Amin. Üçüncü bebeğimizin annesi grip gelemedi, o da hamile.
Memleket neresi? Adıyamanlısınız siz. Rabbim hayırlısıyla kucağınıza almayı nasip etsin.
Amin.
Sağlıkla afiyet.
Anne olmak nasip eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Ay tatlı.
Maşallah.
Çok insanlar. Bakıyorsa bu kadar diş olur mu?
Hayata Başlarken projesinde böyle güzel bir çalışmada bizi kabul ettiğiniz için biz çok mutlu olduk. Allah razı olsun.
Tekamülünü ilim yolunda tamamlasın inşallah.
Allah razı olsun. Amin. Hayata Başlarken projesi Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları'nın 81 ilde yürütmüş olduğu bir hayri hizmettir. Amaç bebek bekleyen veyahut da yeni anne olmuş olan, bir de düğün yapacak olan, evlilik hazırlığında olan genç kızlarımızın bohçalarına katkıda sunmak. Yani bebek bohçası hazırlıyoruz, çeyiz bohçası hazırlıyoruz. En temel onların ihtiyaç duyacakları malzemeleri içlerine yerleştirip kendilerine hediye ediyoruz. Buradaki amacımız ihtiyaç sahibi ailelerin özellikle de bu telaşlarında, heyecanlarında Türkiye Diyanet Vakfı olarak, müftülük olarak, Kur'an kursu öğretici ve öğrencileri olarak yanlarında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Bu proje Türkiye Diyanet Vakfı Tekirdağ Kadın Kolları Şubesi'nin de ilimizde yürütmüş olduğu bir faaliyettir. Tüm ilçelerimizde müftülüklerimizin katkılarıyla, Kur'an kurslarımızın öğretici ve öğrencilerimizin katkılarıyla yürütülmeye devam etmektedir efendim. Hedefimiz 190 aileye ulaşmaktır.
Biz hediye veriyoruz aslında, onlara yardım değil. Sadece bu süreçte hani imece usulüyle onlara yardımda bulunuyoruz. Ondan sonra eşyalarımız falan toparlandıktan sonra nasıl en güzel şekilde verebiliriz? Nasıl ki hani bir genç kızın en güzel günü hani nasıl özene bezene yapılıyor bohçaları. Biz de aynı şekilde onu daha hani özel hissettirmek adına, çünkü annelik en güzel duygudur zaten, en özel duygudur. Bu şekilde bohçalarımızı hazırladık sizin.